Geçtiğimiz bölüme golle başlayan Halil ilk büyük maçında Fenerbahçe'ye karşı vasat bir performans göstermişti. Ve Rizespor maçında kariyerinin ilk kırmızı kartını görüp Galatasaray maçına cezalı duruma düşmüştü. Gurbetçi oyuncunun üzerindeki şanssızlıklar bitmiyordu ve Sivasspor maçında sakatlanıp iki ay sahalardan uzak kalmıştı. Şimdi bölümü Trabzonspor maçıyla açacağız. Trabzonspor ligde üçüncü sıradalar. Bu arada videoya hoş geldiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Dur da abi balığı anlat önce dayı yani.
Bu kadroyla maçı simüle edelim bakalım. Trabzon'u yenemedik ya. üç bir yenildik. Çam, Banza ve Barda atmış onların gollerini. Şimdi Hatayspor'a karşı bir maç oynayacağız. Şimdi yine üç tane çalışmamızı ekleyelim. Ve simüle edelim şöyle. Bir kadrodaki yerimiz bak yükselmedi ha. Biraz sıkıntıya gireceğiz idmanlarımız şey olduktan sonra derken üç bir yenildik yine ya. İdman yapıyoruz ama bizi o ilk on bir seviyemizi yükseltmiyor derken Beşiktaş maçını da kaçıracağız. Bakalım Beşiktaş'ı yenebiliyor muyuz? Maçı yine üç bir kaybettik ya. Üst üste üç maçı üç bir kaybettik abi. Şimdi sırada Başakşehir maçı var. Ve Başakşehir'e karşı yine üç bir yenildik. Alanyaspor'a karşı bir maç var. Bu maçta da sakatız. Hala sakatlığımız geçmedi. Alanyaspor'a karşı da üç bir yenildik. Şu an ne oluyor ben anlamadım bunu. Şimdi sıradaki maçımız Eyüpspor'a karşı. Sağ üstte de görüyorsunuz yedek yazıyor. Sakatlığı atlatmışız. Dakika yetmiş yedide bir sıfır öne geçmişiz şu anda maçta. Sol orta sahaya Muya'nın yerine gireceğiz. Haydi bakalım döndük ve döndükten sonraki ilk maçımızda kalan sürede bir şeyler yapmak istiyoruz. Hemen şöyle maça başladık. Köşe vuruşu kullanıyormuşuz bu arada. Gerilerden geleceğim. Zeki yavru gel bana. Kaldırdım topu. Bir şut. Ah be, biraz yakın gitti aslında. Şimdi aldım topu. Ercan Kara'ya bir pas olmadı. Melih. Araya girdi Melih. Bola gel abi hemen. Şöyle pasımı verdim. Çok güzel pas. Of olmadı. Umut, Umut Meraş engelledi. Gel bana. Abi çok açı kapandı. Şimdi Ait Bennacer. Ercan. Gel. Çektim topu. Gittim şut. Lan kalecinin üstüne gitti. Hayır yapma. Şimdi yine aldım topu. Şöyle çektim topu abi. Of çok iyi geçtim aradan. Çok iyi git. Gidemedik ya. Ben ne yaptım orada? Ve maç bitti. İlk maçımızı sakatlıktan döndükten sonraki ilk maçımızı yani bir sıfır kazandık. Ama ben çok bir şey yapamadım. altı buçuk reytingim var. Hoca benden memnun ama artı on beşimi verdi bana. Orada Bodrum F K maçı. Bu maçı yedek oynayacağız yine. Şöyle bir idmanımızı yapalım biz. Yine çok arttırmadı. Yine yedekten devam edeceğiz. Abi ben bunları hiç sevmiyorum ya. Bir şey oluyor yine biz yedeğe gel... Aa, kadroya girememişiz. Peki yapacak bir şey yok. Hoca bizi kadroya almadı ama üç iki kazandık. Güzel. Galibiyet aldıysak iyidir. Sıkıntı yok. Şimdi sırada bir Başakşehir maçımız var. Hemen şöyle idmanımızı yapalım. Yine yedeğiz ama bu sefer umarım yedeklerden oyuna girebiliriz. Maç günü dedik.
Hah, sonunda. Sol orta saha olarak dakika yetmiş altıdan oyuna gireceğiz. Şöyle Muya'nın yerine biz bir oyuna girelim kardeşim. At önüme. Aldım topu şimdi. Yanlamasına sürüyorum topu. Abi topu kaptırmadan gidiyorum. Çok güzel gittim be. Tamam. Şöyle aradan pas, harbiden iyi oynadık. Holse. Holse'nin ara pası. Abi hayır. Ercan abi. Şimdi aldım topu. Hızlı çıkarsam tehlikeli olabiliriz. Gidiyorum. Gidiyorum topla birlikte. Pasımı verdim. Ercan abi. Ercan Kara. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir pas geldi benden de. Topu oradan iyi çıkardım. İşte takım oyunu budur. Galibiyeti getiren asisti yaptım. Gol bana yazılır bu arada. Ama Ercan abi de hakkını yememek lazım. İyi vurdu. İyi şut çekti yani. Bitiricilik iyiydi. Ve maç bitti. Umarım maçın adamı olabilmişimdir ya. Bakıyoruz. Aa. Harbiden maçın adamıyım ha. Bak en yüksek reyting bende. Burada bir bakalım maçın adamı ödülü var mı bizde? Eksi beş almışız ama evet maçın adamıyız. Maçın adamı olduk. üç puan gelecek. Asist yaptık. bir puan gelecek. dört puan verelim kendimize şimdi. Ben bunun çoğunluğunu şuta vermek istiyorum. Bitiricilik ve volelere iki tane vereyim. Uzaktan şut ve şut gücüne de iki tane vereyim. dört. Tamam. yetmiş reytingde kalmışız ama ya. Haftanın takımına girememişiz ama bak. Haftanın takımına girersek iki puan mı demiştik? Öyle bir şeydi sanırım. Şöyle yapalım onu hatta. Ayın oyuncusu olursak beş puan verelim. Haftanın takımına girersek üç puan verelim kendimize. Beşiktaş R K senin gerçekten istiyor ama senin için belirledikleri hedeflere ulaşabileceğinden de emin olmak istiyorlar demiş. Samsunspor takımı ha sözleşmenin yeniden görüşmek için zamanı geldiğinde performansı çok önemli olacak demiş. Şimdi hedef takımımız olan Beşiktaş'a karşı maçımızı oynayacağız. İdmanımızı yapalım. Yedek başlayacağız ama ya. O çok kötü olacak. Maalesef yorulayamadık bile hala. Abi ne olur beni şöyle altmışlarda falan at bari. seksen dörtte atıyor ya. Şöyle bir hile yapsam, geri gelsem. Geri gelsem tekrar girsem yok, yine aynı. Joao Mario gol atmış bize karşı. Sol orta saha dakika seksen dörtte giriyoruz. Bir gol atıp maçın kaderini değiştirmek istiyorum. Maçın adamı olabilirsem ne mutlu bana. Şimdi Beşiktaş frikik kazanmış. Orta açarak başladılar. Abi aha. Lan. Bandron gelen gel bana. Çok güzel. Pasımı verdim Holse. Sakin. Holse aman diyeyim sakin. Oynadın Holse'ye. Holse at önüme. Çok güzel. Girdim ceza sahası içine. Girdim. Pasımı verdim. Vur. Er o. Necip Uysal. Çizgiden çıkardı. Nasıl bir karambol. Gel bana. Ait Bennacer. Hızlıyım. Giderim. Girdim. Ortamı yaptım. Oo, bayağı kötü yere. Tekrardan pas geldi. Oğlum nereye? Aa, kaybettik topu bir de. Koşuyorum. Savunmaya yardımcı olmaya çalışıyorum. Rashica'yı geçişi şey yapamadım. Orta geldi. Hayır. Aman.
Top hala devam ediyor. Tamam, Okan abi kurtardı. Şöyle pasımı verdim. Güzel de bu pas. Ait Bennacer'e. Bennacer dön. Tamam, sıkıntı yok. Patka dön buraya. Ençam kaybetmedin. Gel bana. Çok güzel. Aradan pas. Abi bak ya nerede şut çekmeye çalışıyor ya. Oo, kim lan bu? Yeni forvetle almış Beşiktaş. Güzel de kafayla indirdi topu. Önüne de bir pas, kötü pas. Ben biraz ileride bekleyeceğim. Burada alırsak. Haydi. Rafa Silva, hayır. Tamam, korner oldu. Kontratağa gitmem lazım. Abi kim var? Masuaku var yanımda. Masuaku var yanımda ya. Geçirtmedi ya. Geçirtmedi ya. Son bir atak olur. Olmadı. Olmadı. Olmadı ya. Çok berbat bir maçtı. Ben de beş nokta dokuz aldım. Ya Ercan abi orada bak içeri pas attım sana. Nasıl atamadın onu ya? Hocam Ziraat maçında hani böyle genelde yedekler oynuyor ya. Gerçek hayatta öyle bir şey oluyor. Bizi de oynatsam bir ilk on bir oynasak biraz. Şöyle hemen bir simüle edelim. Abi bak daha anca yarıya geldik lan. Şimdi Kasımpaşa maçına altmış üçüncü dakikada giriyoruz. Maç sıfır sıfır. Muyo'nun yerine sol kanattayız. Gayet iyi. altmış üç. Ben bir kırk beşte falan ellide falan girmeyi beklerdim aslında ama. Durum sıfır sıfır. Hemen girelim şu maçı değiştirelim abi ya. Böyle bir gole bir asist yapsak, iki gol attırsak takıma. Allah fıstık gibi olur. Şimdi Ercan abi indir bana topu. Allah konuşamadım lan. Sesim gitti, top da gitti. Sahayı yatay bir şekilde kat ediyorum. Pasımı verdim Holse'ye. Holse. Böyle ortamı yaptım. Çok gereksiz, boş, bomboş bir ortaydı. Holse gel bir daha babacım. Pas. Çok güzel. Zeki yavru. Zeki. Tamam. Ercan'ın şutu ulan ah be. Tamam, sıkıntı yok. Soner. Soner'in pası çok iyi yere. Soner. Ben de verdim pasımı Holse'ye. Holse girdi. Holse direkten ve gol. Asist yaptım lan. İşte bu be. Gayet istediğimiz şekilde gittik. Fena da bir pas vermemişim aslında. Holse'nin şutu da Allah'a emanet gitmiş. Direkten girmiş yani. Ey Allah'ım ya. La bende defans yok ki bende ya. Aman. Bola uzaklaştırdı. Buna Da Costa. Da Costa dışarı vurdu. Nasıl müdahale yaptın oradan ya? Nuno Da Costa aldı şimdi topu. Ceza sahasında. Şut. Oo. Gole bak. O nasıl goldü be kral? Şimdi aldım topla gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oo hocam. Bu ne ya? Ercan abi ne yapıyorsun abi ya? Yanından koşmaya geliyorum, adam direkt şut çekti lan. Antonin Barak'la geliyor şimdi Kasımpaşa, aman iki bir olmasın. Ya kral bak pas istemeden bana abuk sabuk pas atmaya çalışıyor ya.
Eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Gel bana. Topu kaybetmeyelim. Şey maçı kaybetmeyelim bari. Tamam. Ve maç bitti. Uzatmalara gidiyoruz abi. Uzatmalara biz başlıyoruz. Haydi be kazanalım şu maçı lan. Kazanalım. En azından Ziraat'ta bir hedefimiz olsun. Pas. Kötü pas verdim. Şimdi aldım topu. Hop şöyle güzel bir çalım. Geçtim Antonio. Ya. Ya Ençam. Önümde durmasan gideceğim topla ya. Adamı çıldırtıyorlar ya. Orta o neydi lan? Orta şut karışımı bir şey diyecektim. Adam anlamadığım bir şey yaptı. Kaleciye pas verdi sanırım. Ve uzatmalarda da sonuç değişmedi. Pozisyon bile olmadı neredeyse. Şimdi beşinci penaltıyı vuracak kişiyim. Abi ben dördüncü olayım ya. beşte belki penaltılar biter. Şimdi Hajradinovic geliyor. Hajradinovic attı. Hajradinovic attı. Ençam. Haydi kral sendeyiz. Abi kaçırma ya. Ya böyle bir şey olamaz. Da Costa attılar onu da. Haydi Ercan abi. Ercan Kara. Oo iki sıfır bu ne? Abi kurtar ya, gözünü seveyim kurtar ya. Atamazsa iş bitiyor. Atamazsa iş bitiyor. Soner Gönül. Soner ne olur at bu. Soner bu ne? üçte sıfır ne abi? Böyle bir saçmalık görmedim ben ya. Ya ayaksız olsanız anca bu kadar olur ya. yedi nokta sekiz rating almışım ben bir de. Kötüymüş lan aslında. Benden daha iyileri varmış. Şimdi şu basın röportajını bir yapalım. Kulüpteki birlik beraberlikten mi söz edelim? Herkesten özveri mi? Kendine çok değer mi? Kulüpteki birlik beraberlik olsun ya. Turnuva maçında yenilgi. Şimdi tekrar başlamalıyız diyelim. Güzel bir şeye benziyor. Kasımpaşa mağlubiyetinin ardından kupalar kazanan bir takımda olmak istediğimi fark ettim demişim. Aa, mutlu değilim. Takımda mutlu değilmişim ben. Oha, benim açıklamaya bak. Ben açıkça takımdan gitmek istediğimi söylemişim. Neyse şimdi o Sivasspor maçı. İntikam alacağız. Bunlar beni sakatlamıştı. Ondan beri yollar işinde işler yolunda iyi gitmiyor diyecektim. Bu arada hala yediyiz. Onu da söylemem gerekiyor. Şöyle maç günü diyelim. elli sekizde Muya'nın yerine giriyoruz. Maç sıfır sıfır. Şimdi köşe vuruşunu kullanıyoruz. Orta geldi Tayyip. Kafa vuruşu benden gelmedi. Tatka. Tatka şöyle pasımı verdim. Tayyip. Pas. Uzaklaştırdılar Radakovic. Şimdi Ercan abi. Ercan abim. Abicim canım benim. Şimdi Ençam. Aldı topu. Verdi pasını bana. Şu ortada bak boşluklar var. Derken Ençam kaçıyor oradan. Tamam. Ençam oynadım. Gel kral. Ortada boşum. Bir şut gelecek şimdi. Kalecinin üstüne gitti. Dönen top uzaklaştırdılar.
Şimdi Reymanay aldı topu uzaklardan bir şut. Okan. Okan abi kurtardı. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Holse sanırım o. Holse ortasını yaptı. Kafa vuruşu geldi. Üst direkten döndü. Şut geldi, Ali Şaşal. Aldı topu. Şimdi aldım topu. Gidiyorum. Ceza sahası çizgisindeyim. Lan ya bak yine şut çekemedim ya. Gidiyorum gidiyorum vuramıyorum şu toplara. Şimdi tekrardan aldım topu. Ya yeter abi bak. Önceki maç beni bu adam sakatlamıştı lan. Dur Holse. Aldım topu, şut. Oo, Ali Şaşal. Nasıl kurtarış o? Şimdi Sivasspor'un atağı var. Rodriguez. Abi şu adamı kapatın artık. Şut Manay. Manay nereye vurdu kralım benim be. Şimdi aldım topu. Böyle bir baktım. Mandil Manci'yi gördüm enlerde. Mandil Manci çek topu. Oyun aradan. Çok güzel bir pas. Ben çektim topu, topu pasımı verdim. Ençam. Pas bana. Şutumu çekemedim yine. Radakovic sen ne yapsın ya. Şimdi Sivasspor geliyor derken şut geldi, kalecide kaldı. Abi hadi bir gol lan. Gel bana kral. Tamam. Buradan giderim. Giderim. Gittim. Vuracağım artık. Şut. Oo, Ali Şaşal kurtardı. Ulan iyi vuruyoruz. Yine kurtarıyor ya. Şimdi orta geldi. Kaleci uzaklaştırdı. Top bende. Top bende. Bende. Ben de vurdum. Bola. Bola. Ben direkt dönüp vurursun diye şut çektirdim sana. Yaptığın harekete bak ya. Maç bitti abi, iyi mi? sıfır sıfır bitti maç. Maçın adamı bizden okumuş olmuş. E, yo onlardanmış. Sivas'ın oyuncusuymuş. Ben yedi nokta üç almışım. İyi ya, fena rating almamışız aslında. Abi şu bölüm bir maçta ilk on bir oynayalım be. Aha sanki idman yapsak diğer maç on bir oynarız lan. Şimdi bir haber var. Bazılarına göre Bilgi yerine başkası oynamalıymış. Neden ki? Lan bir dur. Bence çok iyi iş çıkartıyor ve Thomas Rice ona güvenmekte doğru yapıyor demiş. Birisi heyecanlı yazmış. Diğeri de neredeyse kumandayı televizyona fırlatacaktım demiş. Bir de Kıvılcım eksik demişler. Kıvılcım eksikten kasıtları mücadele mi acaba? Kötü oynamak önemli değil ama mücadele edememek o çok sıkıntı işte. Şöyle idmanımızı yapalım. Abi ilk on bir olmadı. Hatay maçına yedekten çıkacağız. Bakalım kaçıncı dakikada giriyoruz. elli yedide bir sıfır öndeyiz. Golümüzü Tayit atmış. Muya'nın yerine giriyoruz. Haydi bakalım Hatay Spor maçına geldik, başladık. İstedim topu. Şöyle pasımı verdim. Abi biraz da paslı oynayacağım ya. Verdim yine pasımı. Ercan abi. Bekle abi, gel. Gel bana güzel pas. Böyle biraz çizgiye doğru açacağım oyunu. Çektim. Verdim pasımı. Çok güzel Ençam. Ençam'ın pası. Ercan. Şut. Oy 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 oy.
Golle bak Holse. Çok iyi oyun kurmadık mı? Ama çok heveslenmeyelim. Adamlar on sekizinci yani. Ligin kötü takımlarından biri. Ama iyi oynadık ha. Holse de donk diye yapıştırmış lan. Şimdi Görkem Sağlam şut geldi. Tamam. Hemen şöyle pasımı verdim. Hızlı atağa çıkalım diye. Ercan Kara. Holse'ye oynadı. Holse Ercan abi. Holse tekrar. Gel. Ençam. Ençam'ın pası çok iyi. Şut. Oo, o neydi lan? Zayıf ayak yok bizde. Berbat şut çektim ya. Buralardayım. Orta geldi. Kafa vuruşu gelmedi benden. Tatka ne yapıyorsun kral ya? Mandil Manca girmiş bu arada oyuna. Şimdi top. Lan nasıl kaybettim? Bir anda üstüme çullanıyorlar ya. Gören de Premier Lig sanacak ya abi. Şimdi almamız lazım ama. Tamam bizde kaldı top. Kayıt. Geldim bana direkt. Şöyle sert bir pas. Mandil Manci'ye. Mandil Manci'den bana. Halil Bilgi. Topu şöyle oyunu açtım. Şöyle geçtim. Şöyle pas ya bak. Topu ne kadar çok sürersem en sonlara doğru gelirken top ayağımdan açılıyor ya. Çinter gel abi bana. Önümde boşluk var. Şöyle pasımı verdim. Gel. Tamam. Bir plase. Bu ne abi? Oğlum ben şut çekmeyi unutmuşum lan resmen. Aldım topu. Tek pas. Ençam. Ençam'dan bana pas. Kaybetmedim topu. Ya Massanga üzerime üzerime geliyorlar ya. Birinde mesela fiziğimi koyuyorum. Şimdi Hatay geldi. Abubakar, Abubakar ceza sahasını çaprazda vurdu. Kaleci başarılı abi tabii ki de. Şimdi Zeki Yavru. Holse. Holse döndüm geriye bak kral. Tamam Zeki Yavru. Holse gel bana. Aldım topu. Buldum açıyı vurdum. Kaleci kurtardı. Bekay. Şimdi maçın son atağı olabilir. Funşo'nun ortası. Hayit'te top. E, ve maç bitti abi. Bu maçta da iyi değildik. Bu maçta cidden kötüydüm yani. Onu da söylemem gerekiyor. Hoca bize artı on beş vermiş ve ilk on biriz artık. Ama dostlar bu bölümden bu kadar olsun cidden. Daha fazlasını bugünlük kaldıramayacağım. Şu anda on ikinci sıradayız. yirmi sekiz puanımız var. Ben şöyle bir yine takım istatistiklerine bakmak istiyorum. Ben kaç gol kaç asisteyim şu anda? Ercan Karaho on bir gol iki asist. on yedi maç iki gol beş asist yedi nokta iki ortalamam var. Takımın rating olarak Limata'yı saymıyoruz. En iyi oyuncusu benim. Bir gol, bir kırmızı bir sarı yemişim. Takımın tek kırmızı kart gören oyuncusuymuşum ben ama. on yedi maç iki gol beş asist. Bence fena değil ya. Yani ilk sezonumuza göre. Ama reytingimizi arttıramıyoruz bir türlü ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunlar ne abi? Osimhen yirmi beş gol yirmi altı asist ligde.
Immobile yirmi beş maç yirmi bir gol. Manyak herifsiniz ya. Asist krallığı ne durumda? Ben bir ara burada vardım. Bak yedinciymişim. beş asistle yedinciyim. Buradaki birinciliği hedefleyeceğim o zaman. Ama birinci de iki katım ya. Neyse dostlar, bu videodan bu kadar. Kariyerleri bazı arkadaşların sevdiğini biliyorum. Ama şu anda kariyere devam etme konusunda yani bir şüphem var. İki bölümde tatmin olmadım. Kariyer için desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın on dokuz numara ailesi.